Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni Brawl Pass'teki burada görünen yeni açtıklarımı yapacağız. Ve yaptığımız görevle de tabii ki bunları falan da alırız.
Evet.
Aldığım zaman da arkadaşlar videosunu çekeceğim. Bunları da açacağız. Bakalım karakter çıkacak mı? Bu sefer yanımda kardeşim var. Kardeşim merhaba de.
Merhaba.
Evet, şimdi başlayalım ilkten. Savaş kutusunu açalım. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açalım. Büyük kutudan da bir şey çıkmadı. Tekrar savaş kutusunu açalım. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu, hiçbir şey çıkmadı aldıklarımızdan arkadaşlar. Ve arkadaşlar karakter olarak Buzz geldi. Bu karakter geldi.
Ama çok tatlı.
Evet ve bunun kostümü olarak da doğuştan kötü Buzz geldi. Evet.
Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Filmde gördüm ben bunu.
Ve de arkadaşlar Sörfçü Carl geldi.
Evet, ben bunu görmüştüm. Buradan geçerken.
Evet, şimdilik biraz görev yapalım. Bunun için knockout oynayacağız. Knockout oynayacağız ve tekrar oyna diyerek her zaman gireceğiz.
Abi bak.
Evet arkadaşlar, kardeşim de yanımda. Kardeşimle daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sakın abone olup like atmayı unutmayın. Evet, tek Bull kaldı ve bizden de Piper kaldı arkadaşlar.
Evet, biliyorsunuz benim Piper en sevdiğim karakter. Abim bana çıkarmıştı.
Evet, ben arkadaşlar kardeşime Piper çıkartmıştım. Piper da kardeşimin en sevdiği karakter. Birinci turu kaybetsek de ikinci turu kazanacağımıza kalpten inanıyorum. Ve evet. Bence bu turu kazanacağız arkadaşlar. Evet. Penny kaldı tek ve bizden de Rosa ve ben kaldım arkadaşlar. Şimdi evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar Rosa da öldü. Tek Esat abim kaldı.
Hayır, Rosa ölmedi. Rosa burada. Evet. Buradaki arkadaşımızı da öldürmek zorundayız ve öldürdük. Knockout zafer dedi. Bir turu daha kazanırsak arkadaşlar knockout'ı zaferle sonuçlandırmış olacağız. Hadi bakalım. Hayır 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 hayır. Dur, Bull çok güçlü. Evet, Crow beni zehirledi şu an. O yüzden evet arkadaşlar. Kardeşim neden konuşmuyorsun?
Arkadaşlar.
Evet. Crow'un beni zehirlediğini açıkça görebiliyorsunuz.
Arkadaşlar Piper canlanmış. Neden?
Öbür tura geçtiğimiz için canlandı kardeşim. Evet. Öldürdük ve knockout zafer, maç bitti.
Arkadaşlar annem mutfakta iş yapıyor. Biz de burada oyun oynuyor.
Evet. Düşük kupa olduğu için 12 kupa kazandık arkadaşlar. Tekrar oyna demeyi de unuttuk. Bu arada arkadaşlar bakın işte burada güç ligi var. Ve güç ligine de arkadaşlar bakın özel kostüm alma seçeneği 25.000'e satın alıyor.
Ama çok tatlı.
Evet. İşte bakın bunlar da yeni şeyler. Bunları kazanmamız gerekiyor arkadaşlar.
Bir dakika ben bakıp geliyorum anneme.
O zaman arkadaşlar bir maç girelim sizinle de beraber. Sizinle de beraber bir güç ligi gireriz arkadaşlar. Savaşçı seçimine hangi takım başlıyor? Evet. Kırmızı takım savaşçı seçimine başlıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar. Benim gördüğünüz gibi çok güzel, çok güzel yıldız güçlerim var.
İşte.
Bunda bir tane, bunda bir tane, bunda iki tane var. Çok güzel bakın. Buradan değiştirebiliyorum. İki tane. Bunları çıkarttığımı size gösteremedim ama Albay Raf'ı bizim takım yasakladı. Öbür takım da Brian'ı yasakladı. Zaten Brian ve Albay Ruffs bende olmadığı için benim için sıkıntı olmayacak arkadaşlar.
Ama bence şunu hiç yasaklamasınlar. Çok tatlı.
Squeak'i kullanmayacağım. Kullansam mı kullanmasam mı bilmiyorum. Ama benim tercihim soygun. Soygunda ne kullanılır?
Ben Colt alacağım. Aa, Jesse almışım yanlışlıkla. Olsun, Jesse de iyi gider. Tareti koyarım yanına. Tık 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 soygun kasasına vurur. Yine de işe yarayacak bir karakter almışım. Evet, son seçimi de bizim lider yapıyor. Acaba alacak mı? Evet, aldı. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Bu hazırlık. Benim Jessie'de yıldız gücüm veya bir aksesuarım olmadığı için hiçbir şey yapmayacağım. Evet, başladık.
Arkadaşlar en tatlı karakter orada gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi kutuya şu şekilde bir vurayım. Onlara bir vurayım onunla. Şöyle kutunun dibine koyacağım. Çok güzel. Evet, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Müthişiz. 162'ye kadar indirdik ve Berrak Pro'yu burada katletmek istiyorum diyecektim. Vurdu beni, öldürdü. Ama sıkıntı yok. Biz onlardan hala güçlüyüz. Biz onlardan hala çok güzel bir şekilde güçlüyüz. Şu şekilde koyuyorum ve ama cool cat demeyecektin. Biz burayı bitireceğiz. Biz bu maçı aldık. Evet, bu maçı aldık arkadaşlar. Güç Ligi'ndeki
Evet arkadaşlar.
ilk tur bitti. İkinci turun başlaması oldu. Ve soygundayız. Tekrardan aynı bölge. İkinci tur. Şuradan ateş edeceğim. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Müthiş bir şekilde. Şunlara bir vuralım.
Arkadaşlar lütfen güzel like'lar atmayı unutmayın.
Like'lar atıp güzel yorumlar atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Şu şekilde ve ateş et, ateş et. Evet, evet, evet. 90'a kadar indirdim. 89 olmuş hatta.
Ve de lütfen bizim videolarımızı beğenin.
Biz o kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Siz sıkılmayın. Sizi eğlendirelim diye uğraşıyoruz. %39, %38 bayağı güzeliz. Hayır. Hayır. Kaybedeceğiz galiba bu maçı. Ama kazanabiliriz de dönebilir. Bilmiyorum.
Tekrardan ateş diyerek saldırıya geçtim arkadaşlar. Ve bu maçı da kazanıp birinci güç ligimizi kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben de Brawl Stars oynuyorum.
Evet, kardeşim de Brawl Stars oynuyor. Oo, çok iyi, çok iyi. Evet, o da onu alabiliyoruz ama şimdi değil. Müthiş. Müthiş, ben bayağı beğendim arkadaşlar.
Nita. Ben şu kostümü çok beğendim.
Evet. Takımda da buradayız ama soloda buradayız arkadaşlar. Dinozorlu yaz. Ama bak şurayı çok beğendim arkadaşlar. Şuna bakın.
Evet, ben de çok beğendim gerçekten.
Evet, bir maç daha girelim. Sonra da videomuzu kapatalım arkadaşlar. Daha fazla bu şekilde video gelmesini istiyorsanız tabii ki de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Senin yasaklama sıran. Evet, lider olmuşum ve yasaklayacağım. Sıcak bölge. Şimdi arkadaşlar sıcak bölgede en çok alınan karakter Rosa. Rosa'yı ben yasaklayacağım. Rosa ile bizi bitirirler çünkü Rosa alırlarsa. O yüzden Rosa'yı yasakladım. Onlar da Albay Raf'ı yasakladı. Tamam. Leon aldılar. Evet, sen de ne alıyorsun? Max mi alacaksın? Lo, Belle. Belle aldı. None, Non. O da şu an hiçbir şey almıyor. Hayır, lütfen al. Heh, tamam. Marcy. Sen de neden seçmiyorsun? Hayır, seç seç seç. Tamam, Marcy de onu seçti. Benim seçme sıram. Ben hadi bakalım Barley alayım arkadaşlar. Barley'i aldık. Hazırlık diyor. Kimsede yıldız gücü ve şey yok. Aksesuar. O yüzden kimse hazırlanmadı, bir şey yapmadı ve bekledik. Şimdi girdik. Evet. Kazanacağımıza ben inanıyorum. Evet. İnşallah kazanırız. Burayı biz alacağız. Hayır, alamadık. %3 yaptık bıraktık. Hayır, bu kadar olamaz. Ben Barley ile şurayı Şurayı bir alayım ben Barley ile.
Arkadaşlar bakın en sevdiğim karakter Leon.
Evet. Ece'nin
Ve siz de istiyorsanız alamazsınız. Tabii ki de çok pahalı.
ne diyor Ece sen? Ben inanıyorum arkadaşlar alabilir. Onlar her şeyi yapabilirler. Ben onlara inanıyorum. Hayır arkadaşlar. Kapıyorlar bölgeyi. Kapmalarına izin vermemeliyiz. Şu şekilde şuralara da şeyleri atalım ve biz de bu bölgeyi alalım. Buraya girmeleri yeterli şu an ama girdirtmeyeceğim. Girdirtmeyeceğim. Hayır. Ben de öldüm. Hayır. Kaybettik arkadaşlar bu maçı. Maç bitti, kaybettik. Dokunmaları yetti.